Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp, kolları bağla şıp.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle, şöyle de böyle, şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreceği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreceği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.
Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş kimse yok. Açmış bakmış dolabı, şekerde sanmış ilacı. Yemiş yemiş bitirmiş, akşama başlamış bir sancı. Kıvrım kıvrım kıvranmış, yüreceği dağlanmış. Sakın tatlı demeyin, her ilacı içmeyin.